Sevgili dostlar merhaba, ben Yasin Çamkaya. Bu seferki konumuz Mustafa Kemal Paşa başörtüyü yasakladı mı? İnşallah beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Lafı çok uzatmadan konumuza başlayalım. Ekranda görmüş olduğunuz bu fotoğraf Atatürk'ün cenaze törenine ait. Başörtülü iki tane kadın var. Bunun gibi birkaç fotoğraf daha göstereceğim. Gördüğünüz gibi Atatürk'ün cenazesinde ağlayan kadınlar ve hepsi de başörtülü. Dikkatinizi çekerim. Yine başörtülü ve ağlayan kadınlar. Gördüğünüz gibi yine başörtülüler ve bunların hepsi Atatürk'ün cenaze törenine ait. Bazı dostlarımız şöyle diyebilir: Peki Sayın Admin, dönemin gazetesi var. Bunu ne yapacağız? Hemen gösterelim kardeşler. Sıkıntı yok. Atatürk düşmanı sahtekarların yalanları bitmiyor gördüğünüz gibi. Yani yer Konya, kadın çarşaflı olduğu için tutuklanıyormuş güya. Ama gerçeğini göstereceğim sizlere. Istırap içinde bir Türk anası başlığı adı altında paylaşılmış gerçek burada. Atatürk'ün naaşını görmek isteyen bir Türk anası. Bunun biraz daha büyütülmüş halini göstereyim. Istırap içinde kendini kaybeden bir Türk anası başlığı adı altında paylaşılan gazete. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim sevgili dostlarım. Hadi artık kapanış kısmına geçelim. Videolarımın devamı için kanalıma abone olup video istek ve önerilerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, takipte kalın sevgili dostlarım. Hepinize esenlikler dilerim.